yüz bin lira evi yıkılana verdi. on beş bin lira evi taşıyana verdi. on bin lira oradakilerine verdi. Bütün hepsine ayırdımsız. beş bin lira kira yardımı verdi. üç bin lira kira yardımı. Daha ne edecek? Günde de üç milyon beş milyon yemek veriyor. Daha ne yapacak bu devlet ya?
Abi asrın felaketini o kadar da büyütmeyelim dedi.
Böyle adamlar bu ülkeyi idare edecek. Yazıklar olsun. Başta benim oğlum da olsa tanımam. Bir günde iki tane deprem yedi nokta yedi, yedi nokta altı, dünyanın neresinde böyle bir deprem görülmüş? Yok efendim gelemediler. Havaalanı kapalı. Kar fırtınası bir taraftan. Yollar yedi metre yarılmış. Orada bakanları saat yedide sekizde oraya hareket ettiklerini gördüm yani. Ama yolların kapalı olduğundan dolayı tırlar, mirlar hiç kimse yardıma ulaşamadı. Adıyaman'ın komşusu kim kardeşim? Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ın komşusu kim? Gaziantep. Onun komşusu kim? Osmaniye. Hatta hepsi birden toprak altında kalmış. O illerin hepsinde de afat var. on birinde de afat var ama hepsi enkazın altında kalmış. Böyle kitapsızlık yapmasın bu millet ya. Bir insana düşman olduk diye bu yapılan iyilikleri görmemezlikten niye geliyoruz Allah aşkına ya? Bu vatanımızı biz seviyoruz. Altılı masa, yedili masanın alayı bu memlekete düşman. Sadece de Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. Mesele bu. Vallahi bütün mesele bu ya. Toprağın altındaki adama kim diyecek ki lan sana AK Partili misin ki ben seni çıkartayım veya C H P'lisin sen soruya kal. Böyle saçma sapan bir şey olur mu Allah aşkına ya? Yapmayın ya.